Son yıllarda artan otobüs kazalarına bir yenisi daha eklendi. Türkiye yeni güne Aksaray'dan gelen feci bir kaza haberiyle uyandı. Balıkesir Bandırma'dan Kapadokya gezisi için çıkan Nurhan Hazer yönetimindeki tur otobüsü Aksaray-Ankara Karayolu'nun kırkıncı kilometresinde yoldan çıkarak şarampole devrildi. Ekipleri alarma geçiren kaza an be an kameralara yansıdı. Karayolunun savaş alanına döndüğü kaza sonrası olay yerine çok sayıda ambulans, polis ve itfaiye ekibi sevk edildi. Kazada altı kişi hayatını kaybetti, otuz dört kişi yaralandı. Ambulansların biri geldi, biri gitti. Ekipler yaralıları hastanelere yetiştirmek için adeta zamanla yarıştı. Aksaray Valisi Mehmet Ali Kumbuzoğlu da olay yerine giderek incelemelerde bulundu.
E, soruşturma başlatılmıştır. Soruşturma ciddi bir surette takip ediliyor. En kısa zamanda sonuçlandırılarak gereği yapılacaktır. Tüm Aksaraylarımıza ve meftun bütün e, rahmetli olan yolcularımıza da Allah'tan rahmet diliyorum.
Adalet Bakanı Yılmaz Tunç kaza ile ilgili üç Cumhuriyet Savcısının görevlendirildiğini açıkladı.